Bir gün Hazreti İsa, Zeytin Dağı'ndan dönerek Kudüs'teki tapınaka gelir. İnsanlar çevresine toplanır. Bu sırada bazı Yahudi din bilginleri ve Ferisiler, zina yaparken suçüstü yakalanmış bir kadını getirip ortalarına koyar. Sonra Hazreti İsa'ya şöyle derler: Bu kadın zina ederken yakalandı. Musa'nın yasasında böyle kadınların taşlanması gerektiği yazıyor. Peki, sen ne diyorsun? Bu soruyu Hazreti İsa'yı tuzağa düşürmek amacıyla sorarlar. Amaçları, onu ya dini yasaya ya da Roma kanunlarına karşı düşürmekti. Hazreti İsa eğilir, yere parmağıyla bir şeyler yazmaya başlar. Israrla sorduklarında ise başını kaldırır ve şöyle der: İçinizden kim günahsızsa ilk taşı o atsın. Bu sözleri duyan kalabalık kendi vicdanlarıyla yüzleşir. En yaşlılardan başlayarak birer birer oradan ayrılırlar. Sonunda ortada sadece kadın ve Hazreti İsa kalır. Hazreti İsa kadına şöyle der: Kadın, hani seni suçlayanlar nerede? Hiçbiri seni suçlamadı mı? Kadın, hayır efendim, hiçbiri der. Hazreti İsa da, ben de seni suçlamıyorum. Git ve artık günah işleme diye cevap verir.